Lan dün basketbol oynamaya gidecektim. Gruba bir baktım.
Hı hı.
Adamlar diyor ki iki aşısı olmayanlar gelemez. Oynamıyoruz diyor iki aşısı olmayanlar.
Ol işte. Arkadaşlar mı bir de?
He?
Onları ayıp etmiş biraz.
Adamlar haklı. Zaten ikinciyi şu an istesem de olamıyorum da. Zamanı var. Abi kendini Canoski'ye mi buslatacaksın? Aynen, dün banka hesabını hallettik, hesap işlerini.
<laughs>
Ya zaten bir şey olacaksa da tüm dünyaya olacak. Bir akıllı ben miyim olmayıp kurtulacağım. Ol gitsin. Anladın mı?
Kendi başına yaşarsın.
Aynen öyle. Ne yapacağım şimdi? Tek başıma ya kalsam ne olur? Düşün. Siz hepiniz gittiniz, ben kaldım. Kime yayın yapacağım ben? Ben de giderim öteki tarafta yayıncı oluruz. Önce ben gideyim ki yayınlara başlayayım. Bu arada şu an aslında tırpan başlayabilirdim ya. Bak ben buraya ward atacağım direkt pushlayıp. Hecarim'in yerini göreceğiz.
Hı hı.
Babaannem vurulmadı, ona izletirim. Benim anneannem vuruldu, hatta arıyordu beni. Aşı ne ol, aşı ne ol falan diye. Anneannem ne ara bu kadar mantıklı bir insana dönüştü ben anlamıyorum ya. Uf ya, en sevdiğim eşleşme ya.
İyi gazeteler sonradan dövüyor ya o eşleşmede.
Yok mümkün değil ki, adam oyun oynayamıyor bak. Adam level alamayacak ki, nasıl dövecek beni?
Böyle harbi iyi olması lazım.
Kassadin's Creed gibi mi yani? Vahit'e nefes aldırmam bu arada ya Lucian'la.
Yani
Vahit der ki lan bu koç neymiş?
level.
Bu arada armor başlaması lazım adamın ya.
Evet evet.
Ama armor başlasa da bak Jungle Doom olsun. Mümkün değil Lucian Kassadin'de Kassadin'in maç taşıma ihtimali yok. Çünkü Kassadin birazdan birebir de beni kesip üstüne maçı taşıyormuş.
Ne olabilir şimdi? İnsanlık, hayat.
Can mı senin ismin? Canoski nickini koydun.
Evet evet. Can.
Ba- Ekstrası var mı, sadece Can mı?
Normalde Muhammed Can ama Muhammed'i din hocam söylüyordu sadece.
<laughs> Dinocaları makara adam oluyor benim. Hep dinocalarım makara adamlar oluyordu. Niye öyle acaba?
Bana da öyle denk geliyordu. Kadındı benimkiler ama onlar da iyiydi.
Yo, bizde erkekti. Ben adama neler yapıyordum bir bilsen Can.
<laughs>
En ön sıraya geçiyordum. Mavi gözlü bir hocaydı. En ön sıraya geçerdim. Of diyordum ya, şu yakışıklılığa bak, nasıl dayanıyorlar falan diyordum böyle. <laughs> Adam Furkan yapma deyip kızarıyordu. <laughs> Ulan sonu bırakmıştı beni.
Yani çok iyi oluyorlardı böyle. Ya belli oluyordu utangaçlıkları vesaire. Buna bir şey yapamaz mıyız reis ya?
Yok ya, zor. Ama Hecarim'den ben gank yemedikten sonra zaten bu adama bir şey yapmak çok.
Yani şöyle bir hafif bir.
Nasıl? <laughs> Ben satış koydum reis.
Oha! Adamın attığı çıpaya bak oğlum. Adam okyanusun dibinden çekti lan beni.
Sana satış koydum ama iyi oldu benim için.
Yok, problem yok ya. Şimdi ben buraya bir... Ben buraya T P atarsam arkadan gank yiyeceğim. Ben kulenin altına atıyorum.
Alo.
Alo.
Merhaba abi, ben Güven ya.
Hoş geldin kardeşim. Ne yapıyor lan bu?
Hoş buldum abi.
Dediğini yapıyor.
Hecarim yarı H P.
Aha o zaman. Ben alayım.
Ben burayı bir freezelerim. Peksimetlerim de var. Bunları bastım mı? Allah. Hayk sen ne yapıyorsun bro? Aha. Çek lan onu.
Vallahi çekeceği varmış.
Aferin lan. Kassadin'in çekeceği varmış değil mi? Karşısına Malkoç geldi.
Evet.
<laughs>
Ne günah işledi acaba adam? Çok merak ediyorum. Ben şurayı bir pushlayayım. Ben Hecarim'i öleceğim birazdan. Problem yoktur umarım. Hecarim gelip beni öldürecek.
Tempo base. Hızlı koşarsın.
Hocam hızlı koşan atın boku
Hayda.
Kendi dünya. Ölürüm ya.
o tapa gelmiş.
Ah be.
Ah be. Ghost'u bastı.
Baksana kasetine, yazık ya adama. Ne oluyor oralarda ya? Savaş mı var?
Ya terbiyesizlik yapıyor bu çocuk bana ya.
Kim o ya? Hecarim öldü mü? Güzel. Ama bak bu arada adamların draft unplayable direkt. Şu an mesela Hecarim hiçbir yere gank atamıyor. Adamın mid push'u yok, bot push'u yok, top push'u yok. Hiçbir şey yok adamın.
Bir bana gelebiliyor arada ya.
Aha, bu adam base atmadı hala.
Bu karakter nasıl ulti atacağız, keseceğiz ya. İyi.
Gayet güzel. Hecarim gelip beni öldürse problem yok değil mi?
Beni öldürüyor reis, bir şey olmaz.
Tamam, önce sen öl.
Ghost yok onun.
Canı az mı?
Evet.
Az ultisi var ama. Mavisini alıyorum ben.
Al al. Yok muydu Sela? Okuyamadın mı?
Yok ya. İyi iyi.
<laughs>
<laughs>
Böyle nasıl kaybedeceğiz ki oğlum? Ben Lucian çekmişim, canoski karthus oynuyor. Hani bunun bir kaybetme ihtimali yok bu tarzın. Selasını sen okudun koç bu seferlik. Pamuğu da Canoski mi tıkadı? <laughs> Oğlum ya pamuk tıkandığını hissediyorsak ne olacak? Ya bunu hiç düşündünüz mü?
Reis sıkıntı ya. Daha kötü şeyleri de hissetmiş oluruz bence o zaman ya. Pamuktan.
Hayır, sadece o an.
<laughs>
Abi Canoski'ye sorar mısın? Günde on saat Karthus'la Q atmak sıkıcı olmuyor mu? Onu sorayım. Onun öncesinde şöyle sorayım abi. Adam şimdi Gold Elo'da gidip sallıyorum. Başka yer oynamaktansa yüksek Elo'da Karthus oynuyor atıyorum. Bu arada sana bir şey demeyeyim yani, sadece iyi oynuyorsanız bence Elo kasmak zevkli her zaman. Evet, bir de Canoski senden dinleyelim cevabı.
Ya hep bir, bir ilk karakterin main'i oldum zaten. Sezon ikiden beri oynuyorum LoL'ü. Yani V iki'de oyun oynayacağım tam dediğin gibi koç. Yüksek Elo'da oynarım yani. Niye? Bir de mesela bu elo'ya çıkıyorum. Diğer şampiyonları da daha iyi oynayabilirim. Çünkü karşımdaki adamlar mesela karşıma çerez geliyor. Çerezin Lucian'ını görmüş oluyorum. Biraz daha iyi oynarım.
Ya o bak şimdi iyi bir noktaya değindin. Çerez'in Lucian'ını görmüş oluyorum mesela. Aha. Canoski oraya ekler.
Ben kötü oynadım da.
Bu arada yine yine Yuumi'ye ezilen bir bot lane fark ettiniz mi? Değişmiyor. Mümkün değil. Değişmez. Yok abi.
Solo queue'da çok güçlüyüm ya.
Evet abi, yemin ederim bak Yuumi'nin ezildiğini görmedim solo queue'da. Ben T P attım mid'e. Alalım onu. Bu arada onu alıp mid'e falan tapa falan açalım.
Benim ultim yok bu arada. Kled'in de ignite yok. Aa, bak gelmiş bana. Güzel.
Ultiye bak. <laughs> Tristana ile Yuumi size doğru geliyor olabilir. Yok, gelmiyor.
W mu attı o?
Hmm. Bence tapa dive atalım. Açalım. Ne diyorsunuz?
Olur. Ultisi var, ignite yok. Dalacak bana şimdi o.
Yok, şimdi gelemiyoruz.
Almayalım.
Şimdi gelemiyoruz.
Ha, tamam.
Kassadin botta Tristana'yı mid'e gönderdiler Yuumi ile. Ben hayatımda böyle bir şey görmedim bu arada.
Topa mı açıyoruz ya harbi?
Ya şöyle tapı kesebiliyorsanız bence tapı açmak bayağı iyi şu an.
Risk geliyorsa sıkıntı buraya ya.
Ignite yok da.
Tristana burada. Tristana burada da. Bak burada, burada. Çıkın çıkın taptan.
Bu da olur.
Çıkın taptan mid'e alacağım. Çıkın taptan.
Tamam.
Ultim geldi benim.
Oynarız ya burayı. üçe üç.
Tristana'yı gören var mı?
Yok.
Tamam, mid'e alıyorum ben. Hecarim mid'e gelebilir. Tamam, Tristana tap da çok iyi.
Geldi buraya.
Aldım mid'e. Gelin Drake alalım. Gelin Drake alalım.
Base atmam lazım benim. Item bitti. Hecarim mid.
Beni öldüremez ya. Ben bayağı güçlüyüm bu arada şu anda. Bir tane base atmam lazım. Şu Blue'yu alabilir miyim? Sorun oluyor mu?
Onu, onu çaldı ya. O çocuk.
Aldı mı? Ha. Taptan plate vermesin bizim çocuk. Güzel. Tamam, ben base atıyorum o zaman. Base atıp geleyim.
Adam
Ona dive atamam.
Dive atarız bunlara.
Hecarim geldi. Hecarim geldi.
Hecarim geldi. Geldi.
Hecarim geldi. Siz öldünüz orada. Oy güzel. Bir sela oradan.
Ah be. Aa, Yuumi çıktı.
Canoski sen şey yapsana mesela. Bir tane bir şey yap.
Hı.
R bastığında Karthus'la arkadan S L sesi gelsin.
<laughs> Çok iyi olur.
Bak yemin ediyorum efsane olur. Ben ben
Olur aslında ya duyar kasan çok fazla olur diye hiç girmiyordum o işe ya.
gerçi o da var evet. Eğri olayı bitmedi de Kassadin'e karşı eğri girmem.
Reis.
Bu üçlü maç kaybetmez ya.
Yemin ederim fena tryhard. <laughs>
Rahat olalım ya.
Yok abi int demeyelim şimdi.
Yabancı değiliz yani. Onu aldınız herhalde.
Aldık aldık.
Şu bot turret'ı almamız lazım. Mid'i pushlayıp bota rotate atıp onu almamız lazım ama bizim top side duruyor. Golemi sen al bak. Golemleri de al. Biz bottan gidelim. Ne diyorsun?
Olur.
Janoski'nin <laughs> cevap vermesi lazım buna. Bence golemleri de o alsın cidden, biz gidelim bottan.
Aha. Alsın alsın.
Gel hemen bak, karşı jungle'a girelim.
Thomas
Gel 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 bak.
Koştum. Kaselim burada. Tris.
Bizim jungle'ı zaten çalamayacaklar. Yalnız riskli. Sadece ikimiz varız ha.
Pyke bendeydi de bir gönderdim size.
Tamam güzel.
İyi.
Bence çok kötü değil. Bu arada bizim çocukların yüzde yüz gelmesi lazımdı. Dangalaklar base attı.
Bilmiyorum, Pyke boş geldi bana ya.
Bak şu an Sivirler buraya gelse o kadar öne geçecektik ki anlatamam size.
<laughs> Mal.
Ama anlatamayacağım için.
<laughs> Malkoç shotgun oldu biraz bu.
O harbi diyorum fena kol bu arada normalde. Şaka yapmıyorum. Bak bizim jungle'dan biz hiçbir şey kaybetmiyoruz.
Ama Pyke top'a geldi.
Gwen kasıyor. Top'ta zaten hiçbir şey yok. Direkt adamların bot side'ına girip bot side'larını bir alıyoruz. Hecarim sıçıyor direkt. Geliyorum top'a. Daha doğrusu geliyoruz. Vur lan vur vur korkma.
Ha, tamam.
Oğlum adama değil lan kuleye.
<laughs> Farm bitti ya. Ghost'unu aldık.
Gel gel kulenin oradan geçebilirsiniz.
Bir geliyor. Burası çok deep gibi geldi bana ama. Da adam böyle içeri dalıyor ya.
Oynayışa bak benim.
Benim benim ulti beş saniye falan kalmıştı ya.
Ah.
Ultim olsa oynardım da.
Ben çerez modu açacağım. Ha onu kestik. Bunu keselim, Herald alalım.
Flash'ı yoktur herhalde ya. Tahmin ediyorum. Şu önüne tipi attım ben de.
Nasıl keseceğiz ki bunu?
Ultim var.
Ha Yuumi kaldı.
Da kaçıp duruyorlar ya.
Yani normal o biraz.
Yöneldik mi Herald'a?
Onu alırız ya şimdi. Bu arada ben X P'de çok geri düştüm ya. Allah Allah.
Bir fight'ta saçmalıyor oyun ya. O çok kötü.
Bence direkt ejderlere falan oynamamız lazım. Şu an hata yapmamamız lazım.
Aldım ben Herald'ı.
Bu tipi kim? Kled.
Dedik.
Aynen. Bende tipi yok. Kassadin yürüyor yukarıdan.
Aldık burayı ya. Hecarim'de ulti yok. Fight atamazlar. Manası da yok zaten.
Dört kişi. <laughs>
Bu arada adamlarda Kassadin Yuumi var oğlum. Şşş.
Evet evet.
Var ya ağzımıza sıçarlar late game'de.
Ben tapı yaracağım.
Kassadin ölse Hecarim'i, Tristana'sı, Kled'i var. Yuumi'nin saklanabileceği çok fazla yer var yahu.
Arkam.
Tipin var mı? Tipin yok he. Ama alırız herhalde ya.
Adamlar gelmiyor bayağı ya. Ondan gelmek istemedim de.
Pardon da bu adam nasıl master? Eee böyle ma o biçim. Ben base atıyorum.
Bir anda gir.
Bak Canoski bazen shutdown sisteminin saçma olduğunu söylüyor.
Duydular.
Bazen sence nasıl? Abi shutdown sistemi olmadığı zamanlar early'de öne geçen takım direkt maçı kazanıyordu. O gelince böyle hata yapınca kaybediyorsun işte.
Bende T P yok bu arada.
Öyle bir sisteme dönüştü.
Hecarim'in ultisi yok.
Bence fena değil.
Ara şu reis çok fazla oluyor bana da. Mesela takımdaki herkes geride. Aşırı geride. Çok belli yani maçta. Hem şampiyonların tercihi early game için hem de gold olarak geride mesela. Belli bariz. E, Jungle'da rastgele üç kill alıyorum. Karşı jungle'ın daha fazla kill C S olmasına rağmen ben yine shutdown veriyorum mesela. Epik bir şekilde. Bir karşı.
İşte o ama şey takımının total gold'una falan da bakıyor ya, o yüzden. Bu arada bence biz bunu yapmayalım.
Ha, yürümeyelim.
Bunu bekleyelim.
Evet evet.
O takımının total gold'una karşı ormancıyla senin arandaki farka falan baktığı için öyle.
Ben de aldım gittim.
Sadece şey olarak bakma yani.
Hecarim'in ultisi yok bu arada.
Ben Kassadin'e push'u saldım. Sen öldün bu arada.
Ah be. Güzel ya.
Ben şunu şöyle baitlesem diyeceğim de.
O adam çok güçlü ya.
Kronometresi var bu arada. Aa bas.
Helal be.
Helal ki.
Baron alalım reis bence. Geri kere.
Alırız değil mi lan?
Hmm. Ben T P'si var zaten.
Geliyorum. Aldık aldık.
Yaptık yaptık.
Bir fight oluyor ama. Geliyorum ben aşağıdan. Kled ulti bastı. Ha, bu adam
Geliyorum oraya. Çerez abiniz geliyor. Rahat olun. Çerez abiniz baitledi, rahat olun.
Ha, flash hasar vurdu galiba.
Baş hasarı.
Ben topu pushluyorum.
Direkt çıkıyor otuz saniye diyor da. Ha, tamam.
Gidelim ya Drake'e.
Ben bir bot tarafa inceden bir dokunuş.
Tristana burada. Var mı bana benim arkama gelecek? Kafa atıyorum.
Ben ben.
Geliyorum ben de. Ha burada.
Kaçmışlar. Ben base atıp T P atıyorum o zaman ya.
Var.
Bak tapa T P atıyorum. Oradan gidelim.
Tamam.
on altı olacağım zaten. G A de bitti bende. Bende cellat hala yok da büyük ihtimal yani G A her türlü daha önemliydi burada. Gelin buraya, gelin buraya, gelin. Veya gelmeyin. Adamları oyalayın. İkisinden biri. İyi misiniz?
İyiyiz iyiyiz.
İyi gibi. Güzel.
Çerez Lucian'ı devreye girdi mi? Bir başka.
Yerde girdi adam bir anda ya.
Gelmiş Kassadin pikliyor blind.
Bilmiyor ki adam karşıda J M S C Yelix var.
Oy.
Yalnız YouTube'a şeyi attım. Bak Canoski nasıl şaşıracak şimdi. Bir tane video attım. Armut videosu. Ortalama görüntülenme süresi kaç dakikadır sence Canoski?
Video kaç dakika?
otuz iki dakika.
on dakikası vardır ya.
on altı dakika.
on altı.
Bak gördünüz mü nasıl YouTuber adam anladı.
<chuckles>
Fark ettin mi? Oğlum şok oldum lan. Hayatımda ilk defa gördüm o sayıyı. Abi normalde otuz dakikalık videolar, otuz iki dakikalık videolar on, dokuz on, on bir.
Önerilir o video ya.
Hani o on biri on üçe çıkartmak bile çok zor. Anladın mı? Çok fena yani. Canoski şu an kafadan hesaplıyor. Lan ne kadar iyi.
Geçtir.
<laughs>
<chuckles>
Abi ben çıkayım o zaman D C'den bir tur daha arattım. Gelirseniz gelin.
Görüşürüz kardeşim benim. Teşekkür ederim.
İyi yayınlar.
Eline sağlık bro.
Eyvallah.
Eyvallah.